Kanal D Haber Merkezi'nden iyi akşamlar sevgili seyirciler. Yarın nüfus sayımı için evlerine kapanacak olan Türkiye bugün Yunanistan'la savaşın eşiğinden döndü. İki yıldır Ege semalarında Türk ve Yunan savaş uçakları arasında it dalaşları yaşanmıyordu ancak esen dostluk rüzgarları bugün sert bir rüzgara dönüştü. Yunan uçakları Türkiye'nin uyarısına rağmen silahtan arındırılan Yunan adaları üzerinde uçunca Türk savaş uçakları tarafından geldikleri üslere geri dönmeye zorlandı.
Savaşın eşiğinden dönüldü. Türkiye ve Yunanistan savaşın eşiğinden döndü. Bugün iki yıldan beri ilk kez Türk ve Yunan savaş uçakları Ege semalarında karşı karşıya geldi ve it dalaşı yaşandı. Yunanistan'dan kalkarak Ege adaları üzerinde uçmaya çalışan Yunan jetleri Türk savaş uçakları tarafından geri dönmeye zorlandı. Bölgede yürütülen NATO tatbikatı çerçevesinde Yunan savaş uçakları ısrarla silahsızlandırılmış sivil adalar üzerinde uçmak istedi. Yunanistan'dan kalkan uçakların defalarca ihlalde bulunması üzerine Türkiye durumu NATO'ya bildirdi ve istenmeyen sonuçlar doğabilir uyarısında bulundu. Tatbikat nedeniyle altı Yunan uçağının Türkiye'de bulunduğu günlerde Yunanistan'dan kalkan savaş uçakları ısrarla tahrik etmeyi sürdürdü. Uçakların öncelikli hedefi Libne adasıydı. NATO komutanlığı Türkiye'nin uyarısı üzerine bu rotaları geçersiz saydı ve uçuşlar durduruldu. Ancak Yunanlılar bu kararı da tanımadı. Ve bugünkü ihlaller bardağı taşıran son damla oldu. Yunan uçakları bir kez daha ihlale yeltenince Balıkesir'den kalkan Türk jetleri onlara karşılık verdi. Ve Ege semalarında iki yıldan beri ilk kez sert rüzgarlar esti ve it dalaşı yaşandı. Türk savaş uçakları Yunan uçaklarını geldikleri yere geri dönmeye zorladı. Olay üzerine Genelkurmay Başkanlığı'nın yaptığı açıklamada şu bilgiler verildi. NATO'nun NATO tatbikat sahasını kapattığı açıklamasına rağmen uçaklar uçuş emniyet kurallarını ihlale devam etmiştir. Bu durum üzerine Türkiye, Yunan uçaklarını önleyerek meydanlarına geri dönmeye zorlamıştır.
Sevgili seyirciler, Türkiye yarın nüfus sayımı için evine kapanacak. Sayım öncesi belediyeler daha fazla ödenek almak için bütün vatandaşların evinde sayılmasını istiyor. Bazı belediyelerde evinizde sayılın yoksa ağır cezalar keseriz diyor, ancak belediyelerin böyle bir yetkisi bulunmuyor. Yine de belediyeler vatandaşların sayım günü evlerinde olması için ellerinden gelen bütün çabayı gösteriyor. Tıpkı Ankara Büyükşehir Belediyesi zabıta ekiplerinin yaptığı gibi. Zabıta ekipleri dün gece Isparta'ya gitmek isteyen yolcuları bakın nasıl engellemeye çalıştı.
E, dizayn e, işlemlerini yaptılar.
Yer Ankara. Akşam saatleri. Yol kenarında bir yolcu otobüsü. Yolcular endişeli, zabıtaysa iz peşinde.
Bu şeyimiz neydi benim konuştuğum dağıtım?
Ankara'dan Isparta'ya gitmek isteyen yolcuların kimi Ayva Festivali'ni kaçırmak istemiyor, kiminin ise daha ciddi sorunları var.
Biz festivalimiz var. Ayva ve Elma Festivali. Memleketimiz bunları yetişiyor. Biz festivale gidiyoruz. Arkadaşımın cenazesi var, cenazeye gidiyor. Bu kadar seyahat özgürlüğümüz engelleniyor.
Ancak Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı zabıtalar vatandaşlarla aynı fikirde değil. Belediyeler hazineden daha çok para almak için bütün vatandaşların oturdukları ilde sayılmasını istiyor. Her vatandaş belediye için yirmi yedi milyon lira daha fazla ödenek anlamına geliyor. Ve Ankara Belediyesi iki otobüs dolusu vatandaşın Isparta'ya gitmesini istemiyor. Zabıtaya göre giden vatandaşlar Isparta'nın nüfusunu arttıracak. Ankara'nın nüfusu dolayısıyla da gelen para azalacak. Zabıtanın nüfus endişesi. Otobüs bekledi, bekledi. Ancak zabıta bir türlü ikna olmadı. Hatta üstüne üstlük belediye yetkilileri de olay yerine çağrıldı. Onlar da bunun bir kaçış olduğundan emindi.
Evet, şimdi bunu vergiden, vergiden muaf oldu.
Ama trafik açsın diye yani sekiz bin lira cezayla eğer kurtulacaksa buyurun gitsin.
Şehirlerde bir paranoya haline alan nüfus sayımından kaçıyorlar şüphesi Ayva Festivali ziyaretçilerini yolun kenarında bekletirken imdada merkez yetişti.
Anlaşıldı efendim.
Otobüs yolcuları sonunda serbest bırakılırken kendilerinden şikayetçi olup olmayacakları da soruldu.
Ancak eğer e, uğradığınız engellemeyle ilgili olarak herhangi bir şikayetiniz varsa onu da e, karakolda müracaatınızı alabiliriz. Ceza kesiyorlar siz burada. Yani o işlenen trafik cezası ayrı yola. O zaman lütfen bir an önce arabalarınızı kaldırın.
Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek yapılan işlemin yasal olduğunu öne sürdü.
Uluborlu Belediyesi toptan Ankara'dan belli bir grup vatandaşımızı oraya götürüp festivale götürüyoruz adı altında orada saydıracaktır. Biz bu konuda suç duyurusunda bulunuyoruz. Bizim söylediğimiz Ankara'da oturduğu halde oturmamış yazılanların farklı fiyat ödeyecekleri ve Ankara Büyükşehir ve İlçe Belediyesi'nin yapmış olduğu yardımlardan yararlanamamaları.
Sayın Gökçek, bu yasal mı?
Yasal, yüzde yüz yasal.
Belediyelerin ceza yetkisi yok. Bu tartışmalar belediyelerin sayım günü başka yerlere giden vatandaşlara ceza verip vermeyeceği tartışmasını da beraberinde getirdi. Bazı belediyeler vatandaşlara evinizde sayılın yoksa ağır cezalar keseriz diyor. Ama belediyelerin böyle bir yetkisi yok. Belediye elektrik, doğalgaz ve suyu kesemez. Hukukçulara göre belediyelerin sayım günü evinizde yoksunuz diye ne suyu, ne elektriği, ne de doğalgazı kesme yetkisi yok. Belediye suyu da zamlı satamaz, çöpleri de toplamam diyemez. Yok eğer bunları yine de yaparsa vatandaşa hem ceza hem de tazminat davası açma hakkı doğar.
Belediyeler vatandaş, vatandaşsa ekmek derdinde. Neden mi? Çünkü yarın fırınlar çalışmayacak sevgili izleyiciler. Dolayısıyla ekmeklerinizi bugünden, şu saatten itibaren almanız gerekiyor. Evet, Türkiye yirmi birinci yüzyılda eve kapanıp sayılmayı bekliyor.
Cumhuriyet tarihinin on üçüncü nüfus sayımı için yarın sabah saat yedide yine evlere kapanacağız. Sayım memurlarınca sorulacak kırk üç soruyu yanıtladıktan sonra gözler televizyon ekranlarında olacak. Yasağın bitişini valiler açıklayacak.
Çağ dışı kalmış bir uygulama yani. Dünyada çeşitli uygulamalar yapılıyor ama kimse saat beşe kadar sabahın köründen bir kısıtlama altına sokulmuyor.
Sağlık merkezleri, eczaneler ve itfaiye, içme suyu, elektrik, hava gazı, telefon ve cenaze gibi zorunlu hizmetlerin aksamaması için yeterli sayıda ekipler göreve devam edecek. Fırınlar bugün daha fazla ekmek üretecek çünkü yarın ekmek satışı yok. Bu nedenle İstanbullular ekmek kuyruğunda.
Bir iki tane alıyorsam bugün sayım var diye beş altı tane aldım.
Üç tane alan altı tane alıyor. Üç bugün, üç yarın için. E yarın ekmek çıkmayacağına göre normal, normal değil mi?
Yarın yalnız çalışma izni alan bakkallar ve taksi durakları açık olacağı için bugün marketlerde yoğun bir alışveriş yapıldı.
Kudretimize göre yaptık biraz. Ama çok bir şey değil tabii.
Yurt dışına çıkacaklar ya da yolculuk edecekler için bilet izin belgesi yerine geçecek. Yolcular yolda sayılacak. Sayım günü Türkiye sınırları içinde bulunan turistler de sayılacak. Ancak turistler sayılır sayılmaz sokağa çıkabilecek.
Well, I, I really don't know.
Bu çok ilginç bir uygulama. Yarın yine dolaşmak için çıkacağız. Umarım problem olmaz.
İzinsiz sokağa çıkanlar güvenlik güçlerince bulundukları yerin karakoluna götürülerek haklarında zabıt tutulduktan sonra mahkemeye sevk edilecek. Nüfus sayımının tüm sonuçları en geç on sekiz ay içinde açıklanacak.
Yarın sabah bu meydanlar boşalacak ve film çekim ekiplerinin platosu haline dönüşecek. Yurttaşlarsa evlerine kapanıp bunun son olmasını dileyecekler. Ancak sayım sisteminde bir değişiklik yapılmazsa beş yıl sonra günübirlik hapis devam edecek. Umut Çor, Kanal
Kendi konutlarında bekleyecekler.